Oo! Doktor hanım. Hoş geldiniz. Hayırdır? Hangi rüzgar attı sizi buralara?
Hoş buldum. Ya Halim, bu benim yavruyu sahiplenme durumun vardı ya senin. O ne zaman olacak belli mi?
Ya o kısa bir süre sonra belli olur. Ama orada olay sende. Sen vermek istiyor musun? Kesin kararını verdin mi?
Aslında ben de bunu konuşmaya geldim ya. Ben Nazlı'yı başka birine vereceğim. Gerçi vereceğim kişinin de şu an bundan haberi yok ama eğer kabul ederse ona vereyim diyorum. Ona iyi gelecek biliyorum.
Ha. Tamam. Hastan falan mı?
Aslında evet. Aslında diyorum çünkü özel bir klinikte öğrencim olmuştu. Mesleğe ilk başladığım yıllarda. Geçen akşam da uzun bir aradan sonra karşılaştık. Galiba sen de tanıyorsun onu.
Yasemin.
Evet.
Hadi.
O çok özel bir genç kızdı Halim. Çocukluğu hep hastalıklarla savaşarak geçmiş.
Dur, dur, dur. Şimdi buralarda duymasın istersen.
Nasıl yani?
Bir dakika. Yasemin. Yasemin neredesin? Ha. Bak kim geldi. Gel istersen. Gel, gel korkma gel.
İnanmıyorum. Sana gerçekten çok güveniyor Halim. Senden komut alıyor resmen. Bu onun için inanılmaz bir şey ya. Hatta ilk defa olan bir şey. Daha düne kadar evinden bile çıkmazdı o. Şimdi buralara kadar nasıl geliyor bilmiyorum da. Yani gerçi geliyor ama dönemiyor da. Dün akşamki gibi.
Yani bu kız babamın bahsettiği kız.
Ya o çok savunmasız bir Halim. Ama sana gerçekten güvenmiş. Bu onun için çok önemli.
Oğlum, siz delirdiniz mi lan? Yasemin köydeydi demek ne demek lan? He? Kalbinizi kırayım mı lan şimdi ha?
Biz de ona şaşırdık.
La oğlum, o benim canım ciğerim. Sizi orada nasıl bırakıp gelirsiniz lan? He? Bilmiyor musunuz onun üzerine nasıl titrediğimi?
Köy delikanlıları bize saldırınca siz de dalaşmayın dediniz. Yasemin Hanım da gidin falan diye bağırdı. İçlerinden biriyle daha önceden tanışıyor galiba.
Oğlum o kız şimdi oradan buraya nasıl gelecek ha? Ya başına bir iş gelirse?
Gidip ne olursa olsun alalım.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi o iki delikanlıdan birinin üzerinde kahverengi bir gömlek var mıydı? Kahverengimsi.
Evet.
He. Peki o yanındaki tipi kayık ona benziyor muydu?
Evet abi, eşkal benziyor.
Ha. Tamam, Dombili de vardı bunların yanında. Ha, bunlar Seyfettin'in çocuklarla. Dur.
Efendim, Yasemin Hanım geldi.
Ya gelsin, burası devlet dairesi mi? Kızım. Kızım neredesin sen ya? Neredesin? Çık lan.
Çıkalım.
Kızım. Neredesin güzel kızım benim ya? Vallahi deli oldum.
Bir mucizeyle karşı karşıyayız.
Hoş geldin.
Yasemin artık ailesi içinde olmayan birilerine de güvenebiliyor İsmail Bey. Onlarla iletişime geçebiliyor, onlarla zaman geçirebiliyor. Bundan asla vazgeçmemeli. Çünkü bu durum ona kalıcı olarak iyi gelecek bence.
Kızım benim yavrum. Bir tanem benim. Bir tane kızım benim.